Kötü görmedim yani. Çok kötü görmedim. Evet. Hemen kaç tane hisse oldu? iki, dört, beş. Bir tane daha hisse alalım. Bir tane daha hisse alalım. Size bir tane de ucuz hisse söyleyeceğim. Ayrılmayın. üç tane söyledim. Bir tane de fazladan söyleyeceğim. Evet. Bakın ne söyledim üç tane hisse? Casa, P R K P, Angen. üç tane ucuz hisse söyledim ben size. Bunların gelecekte iyi para kazandıracak hisseler. Yakın zamanda da toplanması gereken hisseler. Toplayacaksın. Tamam mı? Toplayacaksın, acele etmeyeceksin. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz düşecekmiş gibi toplayıcı olacaksın. Gelecekte bu hisseler para kazandıracak. Efendime söyleyeyim, enflasyon zararınızı, hani bir şey alacaksınızdır, paranız yetişmiyordur, onu hepsini kapatır arkadaşlar. Bu hisseler, bu söylediğim hisseler. İsterseniz sepet yaparsınız. Ee, ayrılmayın, bir tane daha hisse söyleyeceğim. Hemen şöyle bir hisse bakalım. Ondan sonra bir tane ucuz hisse söyleyeceğim size. Evet. Alalım bir hisse hemen. Yayın akıyor yine demek. <laughs> Ne demek istedim? Evet, alalım bir hisse hemen. Koza Erciyes Boru almat hocam lütfen demiş. Hangisine bakalım? Bir tane yazsaydın Kaan. Dört tane hisse yazmışsın. Dört tane yazdığın zaman hiçbirine bakasım gelmiyor. Bir tane yazın. Bakalım sarı mı? Turuncu mu? Onu da yazarsanız yanına belirtirseniz daha sağlıklı ilerleriz. Evet. Alalım bir hisse. Pegasus sarı. Tamam. Pegasus'a bakalım. Hadi bir tane fazla hisse bakacağım. Bir tane fazladan bakacağım. Şu Pegasus'a bir bakalım. Bir tane de fazladan. Benden. Bendensiniz. Tamam. Ee, Pegasus'a bir bakalım önce de. Ama sarı ya da turuncu olursa iyi olur. Pegasus ben gördüm az önce. Sarı, evet. Onlara bir bakalım. Bunları bir yeşile çevirelim. İki tane yazmışız. Tamam. Pegasus'a bakıyoruz. Bakalım havalarda <laughs> havalar nasıl bakalım. Havalarda, uçaklarda durumlar nasıl? Pegasus. Evet, Pegasus. Hatırlıyorsunuz değil mi? Türk Hava Yolları bir ara on liraydı. Şimdi kaç para? Uçtu gitti. Şimdi Pegasus. Evet. Arkadaşlar Pegasus çok primlendiği için düzeltmeye geçmiş. Yani olay bu. Düzeltmesini yapmış. Zaten biz bunlara pahalı dedik değil mi? Hava yolları pahalı. Yani artık bu saatten sonra girilmez bunlara dedik. Türk Hava Yolları içine de dedik. Yayınları var yani, atarım. Türk Hava Yolları, bunlardan uzak durun artık. Bunlar primlendi ama biraz daha yukarıları zorlasa da bunlar çok zarar ettirir. Bir hayır gelmez dedik bunlardan. Yeni alacaklara. Öncekilerde stop loss da beklesin dedik. Şimdi bak bunlar düşüyor, düşmüş. Çok zarar ettirmiş. Ettirir. Daha da ettirebilir mi? Ettirir arkadaşlar bunlar. Bir bakayım. Bak ne kadar daha ettirir. Bir bakalım, belki de ettirmez. Şöyle bir inceleyeyim ben.
Evet. Hala pahalı biliyor musunuz? Hala birçok hisseye göre pahalı bu hisseler. Şimdi Pegasus ne olur? Pegasus arkadaşlar hala düşebileceği yeri olabilir diyor. Dikkatli olun. Yapacağı yükseliş tepki yükselişi olabilir diyor. Yani bir üstte bir direnci var. Orayı zaten orayı da görmüş, kıramamış. Dikkatli olun bu hisselerde. Ya o kadar çok ucuz hisse var ki bunlar artık bunlar yani pahalı kaldı yanlarında. Şimdi Pegasus hissesinin e, trendine girmiş. Yani olması gereken trendinin trendine girmiş. Yani ucuz değil. Piyasasında şu anda. Olması gereken piyasası. Önceden neydi? Pahalıydı. Şu anda piyasasına girmiş. Yukarıda tepki yapabilir ama hala riskli arkadaşlar. Yani yukarıda yüzde on, yüzde on, otuz liraları falan görebilir diyor. Ama hala aşağıda. Ucuz diye şimdi herkes alır bunu. Vallahi o çok bilenler var ya. Hepsi alır çok düştü diye. Bak aşağıda yirmi lirası var. Hatta istese on sekize bile düşer. Bence on beşe kadar önlem al- alınsa iyi olur. on beş otuz bandında bu hisse. Ee, on beş otuz dolar bandında. Yani bu şey olarak baktık. Dolar bazında baktık. Şimdi T L olarak bakalım. T L olarak bakacağız bir saniye. Yukarıda yüzde kaç dedik? on beş. Tamam. Tamam. Şimdi bak e, diyor ki Pegasus hissesi yukarıda tepki yapabilir. E, sadece tepki yapabilir. Tepki yapar. E, dikkatli ol diyor. Ha, çok primli hisse. E, sekiz yüzler. Hadi diyelim ki endeks çok yükseldi. Hani endeks çok iyi gitti. Bu hissenin sekiz yüzü var şu anda da. Endeks çok güzel gitti. Süper gitti. Hadi endeksin hatırına arkadaşlar dokuz yüz bin yapsın. Yani önceki gördüğü seviyelere yakın bir yeri görsün. Ama bana kalırsa sekiz yüzden sonrası riskli. Endeks kötü olursa zaten sekiz yüzü bile yapabilir mi bilmiyorum. Endeks iyi olursa yapacak oralara. Evet. Onun dışında arkadaşlar bu hissenin aşağıda hala e, altı yüzü var. beş yüze kadar da düşebileceği yeri var. Yani bu hisse beş yüz bin bandında şu anda. Çok düştü diye saldırmayın. Saldırmayın hemen. Daha düşebilirmiş. Pegasus diyorum bakın. Aşağıda, aşağıda Pegasus diyorum bakın. Aşağıda altı yüzü var. beş yüze kadar hala düşebileceği yeri var. Yukarıda da sekiz yüz. Ama baktınız endeks iyi. Bakın endeks iyi ise, piyasalar iyi ise o zaman bin liraya kadar beklersiniz. sekiz yüzden sonra dikkatli olun. Bu hissenin piyasa aralığı çünkü beş yüz lirayla bin lira arasında arkadaşlar. Şimdi bakın niye böyle biliyor musunuz? Bakın ben size bunun şeyini de anlatayım. Arkadaşlar bu finansal piyasalarda enflasyonist bir ortam var ya, o yüzden her şey aslında ona filan katladı.
Yani ben bunun hesabını iyi biliyorum. Yani diğer hisselerden de biliyorum. Aşağı yukarı her şey ona katladı. Pegasus'ta elli lira falan da o zamanlar. Şimdi beş yüz lira normal. Ama bin lira dediğin zaman pahalı. Ya da iki bin olamaz. Olsa bile spekülasyonla giderdir, gidebilir, düşer. Yani dolayısıyla e, yani burada aslında bir şeyin değeri enflasyon kadar artması lazım. Fazlasını geri verirler. İşte o fazlaları geri veriyor şu anda. Ama tekrar enflasyon artıyor. Artış devam ediyor. O yüzden tekrar oraları tekrar görmek istiyor ama fazlası yok yani. Dikkatli olun. Evet.